Son laflarımızı söylemiştik zaten de gene de bir daha söyleyelim dikkatinizi buraya vererekten. Şimdi dedim ki e, çizdiğiniz e, çizgilerle, şekillerle pardon, yüzeyler arasında nasıl bir ilişki kurdunuz dedim.
Buraya
Evet, en son Havanil bir şey demişti, onu tekrar alalım.
Öğretmenim e, pürüzlü olan iyi boyanan orta ve pürüzsüz olan şekilde.
Çok iyi boyanmış. Biri diyor iyi boyanmış, biri iyi boyanmış. Bir de sen bir şey daha demiştin. Boşluklu demiştin o kelime, değil mi?
Evet.
Boşluklu. Bu nasıl?
Daha düz.
Daha düz ve daha neydi? Bakın nasıl hemen fark edebiliyoruz değil mi?
Daha tam. Evet.
Pürüzlü yüzeyin tepe noktaları koyu koyu çıkmış değil mi çocuklar? O çukur yerleri çıkmış mı?
Hayır. Yani eğrisi yok. Evet, eğri olsaydı çizgilerin bütün noktaları farklı olurdu. Bence şöyle düz çizgiler var. E, şu yatay çizgiler ça- biraz yamuk.
Biz yatay çizgilerle ilgilenmiyoruz. Karan bunu söyledi. Neyle ölçtün? Ee, ne oldu buradaki cetvelle ölçtün?
Cetvel
Kaç santim Murat?
sekiz nokta dört santim.
sekiz nokta dört, bütün boylar sekiz nokta dört olduğunu Murat diyor ki bu daha kanıt. Diyor ki ölçtüm. Peki tamam otur. Teşekkür ediyorum Murat. Peki e, başa döndük. Başa döndük. Gözlemlerimizle ölçü sonuçları arasında nasıl bir şey çıktı? Murat.
Öğretmenim,
Yüksek sesle. Hı?
gözümüzün gördüğü her şeye inanmamak.